Bir tane savaş oyunu buldum. Klip çekmiştim, onu da bilenler bu oyunu bilir. Kam kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Hemen başlayalım. Hatta e, çekerken şu karakteri oynamıştım sanıyorsam. Evet, bu karakteri oynamıştım. Güzel oynamıştım bence. O şarkı da güzeldi. Be- beğeniyorum o şarkıyı. Leo ile bir oynayalım arkadaşlar. Gece gözüm gözlerim aman diye bir tane şarkı açmıştım. <laughs> Çok kişi biliyor o şarkıyı ya. Böyle yaparlar. Ana of kastı arkadaşlar. Uy, bir can gitti. İnsanlara pek sataşmamaya çalışacağım. Çünkü o zaman can yiyip e, ejderhaya da ölebilirim. Yerde olursa belki şey yapabilirim. Yine yiyebilirim. Keşke o şarkıyı açsaydım. Ay, iki canım kaldı ya. Bastım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hemen hemen öldür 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 öldür. Arkadaşlar arkadaşlar çok kritik bir konu. Uy, öldürdüm arkadaşlar. Portaldan geçtim. Bu kadar. Bütün paraları topladık. Geçelim buradan da. Arkadaşlar iyi yendik ama. Bir canla yendim. Allah. Hemen alayım. Bunun bonusu biraz zor olabilir çünkü. Bunun bonusunu hayatımda kaç kere gördüğümü hiç bilmiyorum. Bu oyunu bayağı oynuyorum. Bayağı küçükken beş yaşındayken falan oynuyordum bu oyunu. O geçmiştim. O bayağı şanslı ama. Arkadaşlar öldüm ya. Adam da öldürdüm. Kendim de öldüm.
Videoyu durdurup bakın ya oraya. Oha abi. Lan reklam ya. Arkadaşlar bunun için çok özür diliyorum. Bu reklam bitsin hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar o iğrenç reklam bitti. Bir resim gösteriyor zaten, tövbe tövbe. Biraz güzel bir şey. Kira alalım bir de. Kira. O ne biçim isim lan? Kira. Kiralık ev gibi. Ne? Bakın. Aa, ışınlanıyorum. Bunda biliyorsunuz bonus gelmiyor. Sadece yiyoruz. Hadi bir can yiyeyim. Oo, bir can yiyeyim dedim, kaç can yedim ya. Ay, telafi ettim. Uy adam jet la. Adam mı kadın ne? Kadındır böyle. Kira kadın ismi yani. Hayırdır birader. Oha, kırk tane adam koymuşsunuz ya. Hop. <coughs> Kaç dakika? dört dakika olmuş ya. Jensu bu. Jetsu. Bu alalım bir de. Asa. Ya. Ben bunu bayağı iyi biliyorum. Güzel oynuyorum da. Bakın. Canım kaçken gideceğim. Neredeyse hiç gitmeyecek. İki canım falan gider belki. Trafik tayfa. Trafik tayfayı bilenler yorumlara yazsın. Ben çok seviyorum şarkı söyle. O o. Hop. Gördünüz mü arkadaşlar? Can bile almadım. Bakın. Bakın buraya iki can yiyeceğim tam tamına. Belki bir can bile yiyebilirim. Belki hiç can yiyemeyebilirim arkadaşlar. Aa bu ne? kırk kişi koymuşsunuz ya. Bakın canıma şu an full. Bu kadar basit.
R B bu ne lan? R P bu ne lan öyle? Bunu atlayalım. Rajker. Ben bunda da iyi oynuyorum. Pa! Kafalarını şişireceğim. O kadar güzel çalıyorum ki arkadaşlar. Ama hile var ya. Bu oyunda hile var. Oha. Kirata aman gitara bakın arkadaşlar. Kafamdan büyük. Kafamın iki katı. Hop. Can alamadım ya arkadaşlar. Can. Bunda bakın. Canım ya birken gideceğim ya ikiyken biliyordum. A- attım arkadaşlar, tuttum. Pet. Yakında pet alabiliriz ha. Şu petten alabilirim. Çünkü ona yeter param. Bunu, ama aslında şunu almayı isterdim ya. Bu da güzel. Hele bu, onu çok isterdim. Kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Son el olsun bu. Ee, bu sefer de bunu oynayalım. Megar. Adı biraz değişikmiş. Kelebek. Kelebek gibi bu ne böyle ya? Bakın şu hareketini çok seviyorum. Uy. Bu ne lan böyle? Bir dakika şunu çekelim şuraya. Gördünüz, şimşekler çaktı. Megar atar. Biraz sesli kısalım, çok sesi var. Bu kadar basit. Ben zaten uçuyorum ki. Şöyle bir uçarım. Hopla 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 hopla. Aa. Sonsuza kadar yukarıda kalamıyor muyum? Aa, gördünüz mü? Uçuyorum. Hep hoplayıp vurunca havada kalabiliyorsunuz.
Uçuyorum. Hoppala cuppala. Aa, öldüm ya. Bunu zaten iyi oynayamıyordum. Gene ikimiz öldük. Şu elması var ya. Çok kötü parlıyor ya. Of ya. Çok güzel parlıyordu. Bu ne, çarkımızı çevirelim hemen. Bu ne ya? Tekrar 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 tekrar. Sıfır elmasım kaldı. Arkadaşlar bugünlük yeter. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye. Duy duy.